22 Şubat 2024 Perşembe. Sevgili hanımlar, size özel ürünler A101'de. 40 lira sıcak su torbası. 50 lira terlikler. 40 lira tüylü terlik. 30 lira altılı askı. 129 lira çocuk panduf ayakkabı. 23 lira babet. 100 lira kürklü kapalı terlik. 22 lira bayan çorap. 50 lira ikili çorap. 70 lira beşli çorap. 129 lira bebek sivit. 90 lira bebek battaniye. 100 lira çocuk yelek. 179 lira bebek sivit ve tulum. 100 lira bebek tulum. 239 lira bayan pijama takımı. 55 lira bebek tayt. 129 lira çocuk pijama takımı. 60 lira tayt. 119 lira bebek eşofman takımı. 400 lira kaymaz yolluk. 379 lira kaymaz halı.